Merhaba. Bugün Üniversitesi'ne gidiyoruz.
Uzun zaman sonra yedi kişi birlikte çıkacağız ve çok heyecanlıyım.
Ama çok heyecanlıyız.
Evet, Yaren de geliyor.
Evet.
Tam bir
Serap. Serap. Serap.
Kameraya gülümseyin en güzel açınızdan.
Evet. Kime ne acınızdan.
Evet, tantuni yemeğe gideceğiz. Gideceğiz yani, başka bir şey yapmayacağız. Sonra kuduracağız.
İnşallah ölmeyiz.
İnşallah. Ay rüzgar da var galiba.
Evet, rüzgar da var ya.
Yine bir şeyler konuşuyorlar.
Aga Türklerin şeyi geliyor. Merhaba arkadaşlar. Herkes merhaba. Hı? Konuşacak bir şeyim yok yani pek. Evet, bugün çok sıkıcıydı.
Ee, pek bir şey söylemek istemiyoruz.
Acayip sıkıldık bugün pat.
Diğerle gelmeme taraftarındayız. Diğerleri gelmek istiyor.
Gelme ya aga buluşmasaydık gel gelmezdik tabii. Ama buluşmamız gerekiyor çünkü bayağıdır buluşmuyoruz çünkü gerekli yani.
Evet gelmez. Ama evet.
Tatilde de buluşmadık.
Evet.
Tatilde buluşmadık. Ben niye böyle ters tutuyorum YouTube'da?
Aga sen, şey, sen dedin ya. E, buluş. <laughs>
Tatilde buluşalım. <laughs> Aynen aynen buluşuruz. Götümüzü kaldıramadık ki aga.
Buluştuk arkadaşlar. Vallahi aga yatmaktan ya sırtım evet.
Ay sen de diye sırtım düzeltti ya. Çok komikti o ya.
Vallahi aga gerçekten düz oturuyorum, fark ettin mi? Güzel. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet merhaba.
Böyle.
Bugün hoparlörümüz Bluetooth'umuz düzeldi ve şarkı dinleyebiliyoruz.
Burası çokmuş ama ben geldim diyorlar. Benim için yaptırmışlar bu kadar.
Sevincimizi dinliyoruz. Çok mutluyuz.
Gerçekten benim Ö S Y M şeyini yapamazdım buradayken.
Aga şeyde yaparız ya.
Ne yap yapamam.
Hadi hadi. Serap. Ben de yaparım. Merhaba arkadaşlar.
Hadi bye.
Bye. Bye.
Neye bakıyorsun?
Aga sonra yaparsın o ya.
Neydi?
Evet gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi indik. Yürüyoruz böyle.
Yürüyorum.
<laughs> Ay ya.
Bak çok önden gidiyorlar ha.
Ya böyle gitmeyin ama ya.
Öyle gitme ağlarım.
Şöyle öndeler arkadaşlar.
Adam
İşte duymuyorlar yani.
Bak yine bağırdık, yine rahatsızlık veriyoruz bizim köpek.
Aga bağırmayın bak, geldiğiniz gibi çağır. <laughs> Aga köyden iniyoruz ya.
Diyeceğim ya biz gidiyoruz o servise zaten.
Köyden iniyoruz. Aga köyden geliyoruz ya ondan.
Aga şımarıkta mı yesek? Ne?
Abi şunlar ya. Ay çok güzel yemek kokuyor, çok acıktım.
Hiç yabancı. Aga yemin ederim sulu yemek mi koktu böyle, çok güzel koktu.
Bir şey kokuyor ama çok güzel, ne olduğunu anlamadım. Ayşe Naz. Çok kızıyoruz. Aga ben de vlog açık, sen de açmışsın önden.
Ben de aga vlog içinde vlog içinde vlog. Evet arkadaşlar şimdi
Ya görüyor musun işte her şey sizin için. Kim izliyorsa bunu artık kırk elli kişi izliyor. Kim izliyor acaba o kadar?
Aga bir tane yazan vardı, kim, Elif miydi adı?
Ha Elif, Elif sana buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Elif, Elif merhaba.
Elif seni çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam ediyorsun umarım. İnşallah bu videoda görürsün. Görürsen yorumlara yaz, tamam mı?
Elif seni çok seviyoruz. İhli dedik. E, Elif.
<laughs> Evet.
El aleme bay bay yaptım sanacaklar Elif. Bak senin için risk aldım.
<laughs> Hadi bay bay. Sonra
Bye. Servise indik ve galiba e, kovulacağız bu servisten. Bize de şey Serap'la Begüm'ü bizim servisten zannettiler. Bu ne?
Iy, ne gıcık
Elif, evet, evet Elif. Elif.
Aa bak kanka.
Seviyoruz Elif seni.
Selam kanka.
Evet kızlar şimdi geldik. Ayran. Şöyle.
Acılar.
Yani diğerleri daha gelmedi.
Büyük ayran yirmi beş.
Selam kızlar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi tantuni yiyeceğim.
Şimdi birazdan T Y T başvurusu yapacağız ama bir arkadaşımızın haberi yok sınavdan.
Sınav diyor gelmişim buraya öğlen yemeği yiyeceğim. Sınav diyor ya.
Da iki, iki hafta sonra da M S O'ya gireceğiz.
Çek çek.
Yanlışım çekelim.
Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Ee, doyduk.
Karnımızı doyurduk.
Ay, Ayşe Naz burada ilk görme bu kim ya?
Şimdi Halil Hoca'nın dersine gidiyoruz.
Ya dedim
Ar-
Yalan bu arada.
böyle çok öyle.
arkadaşlar dürüm soğanlıymış ya.
Yalan.
Ne anlamadım ben. Bak önümüzde adam varmış. <laughs> İçeride. İçeride.
Ay bak, ay, ay. O da mı çıktı? Benim önüm kapalı.
Gerizekalı buraya gel ben sana
Evet arkadaşlar şimdi Gratis'e geldik.
Yaren'in başına çok büyük bir olay geldi. Kuş sıçtı ayakkabıma.
Bana bana. Ay dur hayır hemen söylemeyecektin. Reklam veriyor.
Tamam sen reklama gir.
Tamam.
Yaren.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Reklamlar. La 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 la.
Yarın evleniyor. Hı?
Yaren evleniyor.
Evet söyleyelim artık.
Ben evleniyorum ben.
Zengin olduk artık arkadaşlar.
Öyle kırparım şimdi söyle.
Artık zengin olduk.
Şimdi Gratis'e geldik.
Şey olan. Biliyor, biliyor. Evet, sevgilisine parfüm bakıyoruz.
Parfüm alacak, onu seçiyor da.
Koklar mısın arkadaşım? Sen de kokla, sen de kokla.
Beğenmedim. Bok gibi kokuyor bence.
Aga ben alırım.
Herkes, her, bütün erkeklerin
Yok.
Başka var mı?
hepsi böyle kokuyor.
Bakalım hemen bir şunu da şunu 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 istiyorum. Çok büyük bak.
Şimdi tekrar deneyeceğiz. on dört Şubat geliyor malum.
Başka yok zaten.
Kokmuyor.
Bu değil.
Evet.
Bu değil.
Değiştir.
Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil.
Bir tane de şunu al.
Bunlar herkes yapıyor.
Hayır hayır ya.
Sen bir tane de bunu al yeter ha.
Bu hiç değil. Sıradan.
Hayır ya öyle şeyler istemiyor.
O ne be?
Deodorant aga, deodorant sıksın.
Yok ki başka tester.
<laughs> Yok ki üç tane.
Ben öyle, şey, ben öyle şeyler almıyorum. Daha böyle kaliteli şeyler
Üç tane tester var.
Ay Aksal.
alacağım.
<laughs> Aksal kaliteli bence.
Kanka. Aksın. Kanka bence kocan bakımsız birazcık.
<laughs> Temizleme bandı al.
Gösterebilir miyim?
Asıl, asıl Ayşe alsın.
Gösterebilir miyim?
Temizleme bandı al.
Ayşenaz'a kız olanını erkek olan Ayşenaz erkek mi? Anlayamadım ben.
Geri zekalı mısın sen de mal?
Hayır Ayşe nasıl alsın diyorum. Onun da var ya.
Ya bir şey şunu bir gönderin ya. Kuş, kuş da sıçtı üstüne zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Tantuni'de gördüm mesela.
Ha? Ne diyorsun gene be?
Aa yapma. <laughs>
Hayır şimdi o dur ona kal geliyor.
Götünden insanlar uyduruyorlar gerçekten.
Hayır kal geliyor sana.
Yeni.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi artık yeni yerimiz. Gösterir misin sen dışarıyı böyle?
Pazar yerine geldim.
Burası yeni yerimiz.
Ananı sikeyim.
Hiç gelmemiş.
Başka biri sandım seni, altıma sıçtım ya.
Evet merhabalar.
Evet merhaba. Oldu sen Gratis'ten ne aldın anlat bakalım.
Mor şampuanlı kaş açıcısı aldım.
Evet.
Haftaya böyle göremeyeceksiniz beni.
Oha harbi Kubi'ye benziyor baksana.
Kılıfı da aynı.
Kubi'nin akraba.
Şimdi geldik. Şöyle işte.
Herkes, herkes öyle kaçtı.
<laughs> Geldik böyle geziyoruz. Yani hayat güzel.
Evet.
Y K S stresimiz yok.
Peki biz tam olarak ne köp uzun köprüden ancak bu kadar gezebiliyoruz.
Şey festivali Aga birazdan Ati dört iki, Ati iki dört iki gelecek.
Olduğu yere gidiyoruz galiba. Hadi iki dört iki.
Ati iki dört iki
Her neredeyse istiyorum.
Aa, her neredeysen
Ne mezarı bu oğlum.
böyle yürüyorlar. <laughs> Allah rızası.
Böyle gidiyorlar.
Kafayı yedim he.
İnşallah dönüyordur bu arada. Neyse böyle gidiyoruz işte ya. Donduk ya.
Bu kadar Çerkez aşkı görmedim.
Vallahi donduk ya. Ya yeter ya, uzun köprüsün Çerkez yazma arabana ya. Aga biz nereye gidiyoruz? <laughs> Bu durağa mı gidiyorsunuz?
Biz e, buradan kaçacağız İstanbul'a.
Neden peki bu durağı tercih ediyoruz?
Saçlarıma bak. Tell me.
Aga niye buraya geldik?
What can I do?
Aga niye buraya geldik?
Abi durağı dedim, kıymet dedi. Kim dedi durak?
Ama buradaki duraktan bahsetmemiştir ama. Yanlış geldik, o yüzden döneceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi minibüse yetişmeye çalışıyoruz. Ve çok soğuk hava. Bayağı da soğuk yani.
Geç kaldık.
Geç kaldık ama bir şey olmaz.
Ama öyle planlamıştık zaten. Planımız dışı bir şey gelişmediği için uğraşmıyoruz.
Evet. Amacımıza ulaştık.
Bak yavaş yavaş gidiyoruz, görüyor musunuz?
Hayır, şu öndekileri göster bak nasıl gidiyorlar. At kovalıyor.
Audi R S Impossible, ja.
Mavi botlu kızı çeker misiniz?
Aga,
Ich liebe dich, Deutschland.
Mavi botlu kızı.
Autobahn
At gibi yürüyor orada.
at gibi aga, hızlı hızlı koşturuyor yani.
Harbi acele. Gençler bir yolumuzu açar mısınız?
Yine önümüze bir engel çıktı yine.
Gidiyoruz artık. Şöyle
Ayşe da geldi.
Ben paraları ödedim geldim.
Ha, iyi bakalım. <laughs> Aşağı <laughs> ödüyor benim
Yani para...
Merhaba arkadaşlar.
paralarımı ödüyor.
Bir öğrenci mi?
İki. Merhaba arkadaşlar, okula gidiyoruz sonunda.
Okula gidiyoruz ya.
Çok, çünkü çok donduk yani.
En sonunda hiç güzel değil.
Evet, sonunda gidiyoruz. Aslında pek istemiyordum ama.
Gidiyoruz. Gideceğiz artık, yapacak bir şey yok yani.
Evet, şöyle otobüsteyiz. Ablalar öldü. Evet.
Aga dediler. Agalar.
Kubilay Hoca'yı gördük.
Kubilay Hoca gördü bize bay bay yaptı. Çok heyecanlandık.
Böyle yaptı. Çok şeker hoca. Şimdi gidip
Evet arkadaşlar, şimdi
P U B G oynadık.
biraz P U B G oynadık.
Panda ile yuvarlandık ama çıkmak zorunda kaldık.
Evet. Dıf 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 dıf. <laughs> Evet aga, yuvarlandık.
Panda ile nasıl yuvarlandık? Ben kullanamadım.
Ne var Nazlı?
Ne ben nasıl ne ben nasıl?
Vlog. Konuş biraz. Merhaba. Tut ama. Evet, TikTok saatimiz geldi.
Begüm sen saçına var mı aga?
Var. Ne var mı?
Vermeyeyim mi Serap?
Seni.
Ver aga, ben bekliyorum işte. Kadar var ya, çok şımardın ha.
Her tarafa kar yağıyor, tatil
Çok şımardın.
İşte bakın kaç tane mendil gel.
yapıyorlar bir de bize bak.
Begüm kazandı.
Ay şarkı geliyor sandım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar cuma günü okula geldik öğleden sonra.
Gelmedi.
Evet.
Vista baby.
Açık dört, bir buçuk yani.
Bir buçuk geldi. Bir buçuk. Şu geldi.
Şimdi düğüne geldik.
Ee, düğünümüzdeyiz. Şimdi Münevver'in düğünü var, nişanı var.
Biz kameramanız öyle. <laughs> Öyle Serap'ı. Sen fotoğraf çek. Merhaba Serap Hanım.
Merhaba, ben
Gelini çeker misin? Gelini çek. Gelini gelini. Gelinimiz. Gelinimiz.
Siz düğünde kimsiniz?
Sahibiyim. Düğün sahibiyim ben.
Düğünün sahibi mi?
Ben de gelin.
Gelin de sahibi.
Ben de fotoğrafçıyım, bu da kameraman. Yani ikimiz de kameramanız, bu fotoğrafçı, ben videocuyum.
O video, o vlog çekiyorlar. Çünkü ben de fotoğraf çekiyorum.
Evet, şimdi
Şimdi mesela...
Münevver de bir gün Bershka, bir gün Calvin Klein giyiyor.
Serap Hanım sizi çekelim mi?
Hayırdır? Ne? Bir gün Bershka, bir gün Calvin Klein giyiyor.
Ha, zengine bir şaka mı?
Şimdi mesela bakın, şimdi ilk fotoğrafımı çekiyorum.
Zengine bir
Gösterir misin lütfen fotoğrafçının?
gösteririm.
Tabii ki de şöyle birazcık oynuyoruz ışık ayarıyla, kırpıyoruz. Ve çekiyorum.
Şimdi düğündekilerle konuşacağız.
Bakın.
Çok heyecanlıyım.
İlk fotoğrafımızı çektik bile.
Evet, Serap Hanım'la konuştuk. Düğünün sahibi kendisi. Burada böyle yayılmış ya.
O yayılmış tabii ki de. Şimdi...
Şöyle önce kadere gidelim gel.
Evet, şimdi fotoğrafımızı çekmeye...
Yıldıracak size.
Şimdi fotoğrafımızı çekmeye gidiyoruz. Bakar mısınız? Sizinle röportaj yapmak istiyorum.
Ee, tabii ki e, kime hangi kameraya bakacağım
Çabuk çabuk.
Buraya bakıyorsun, orada fotoğraf var.
bilmiyorum. Ee, tamam. Evet, selamlar öncelikle. Ee, hayvanlara karşı daha duyarlı olun.
Ay, örümcekli kitabınızı duyduk.
Ne?
Örümcekli kitabınız varmış.
Ne?
Örümcekli kitap.
Bir şey sormak, bir şey sormak istiyorum.
Evet, o yüzden e, hayvanlara karşı duyarlı olmalıyız ve M Ö P yayınlarını kınıyorum.
Adli işlemler başlatıldı. <laughs> Şaka değil.
Buradan da e, istifaya davet ediyorum o yayıncıları.
Kesinlikle.
Ee, bir şey sormak istiyorum.
Evet, buyurun.
Ee, ilişki hayatınızda biri var mıdır şu anda?
E, şu anda kimse yok olmasın da erkeklerin Allah belasını versin, onların kapatılsın.
Ee,
Amin.
Evet.
geçen yanınızda bir tane erkekle görüldünüz yalnız. O fotoğraflara ne diyorsunuz?
Erkek de değil, domine verdi o kadar <laughs> arkadaş.
Şimdi siz düğüne ne için geldiniz?
Arkadaş pardon, biz onu erkek zannettik.
Yani onun nesi oluyorsunuz bu düğünde? Şu an gelin.
E, nesi oluyorum?
Gidiyoruz.
E, şu an e, ne, ne oluyor er, erkeğin arkadaş tarafı?
Görümcesi mi?
Kuma, kuma mı oluyorum?
Neyi oluyorsunuz? Kuma, kuma ne alaka? Kuma mısınız? Aa. Arkadaşlar kumaymış gerçekten.
Hayır, kuma değil.
Röportajımızda duyduğunuz gibi.
Hayatınızda iki birisi yok.
O yüzden hayatınızda kimseyi anlıyorsunuz. Kader Hanım, Kader Hanım. Kader Hanım öldü gülmekten, onu terk ediyoruz artık.
Oh my god. Evet evet evet. Düğünümüzün orgucusu.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Röportaj yapmak için geldik size.
Tamam. Sor.
Ee, ilişki hayatınız şu anda ne durumda?
Arkadaşlar. Ne?
İlişki hayatınız şu anda ne durumda? Var mı biri?
Kötü yani, yok.
Kimse yok mu? Ee, duyduğuma göre Kader Hanım'la yakın mısınız siz?
Biraz yakınım, evet, var bir yakınlık var biraz.
Ee, Münevver'in kumasıymış galiba. Öyle dedi.
Kader mi?
Kader kuması.
Ne?
Doğru doğru.
Ne?
Münevverin ama.
Ee,
Babam mı?
kumanız varmış.
Ne babası aga?
Doğru mu? Kumanız varmış. Kader kumanız.
Var evet, dolu. Dolu.
Görüyor nasıl bir düğüne geldik. Şimdi şimdi, şimdi diğer tarafa gidiyoruz.
Niye nereye düştük ya?
Serap Hanım, Serap Hanım niye bu kadar üzgünsünüz?
Ya bırak kuma falan var Serap Hanım yani.
Ne düşünüyorsunuz?
Sizin için
Kader Münevver'in kumasıymış duyduğumuza göre.
öyle bir şey.
Yakışır.
Arkadaşlar duyamadık. Şimdi diğer üçüncü gruba gidiyoruz.
Yakışır diyor göster.
Hadi şişçi.
Nasıl bir okul? Ay şey, nasıl bir düğün burası?
Yakışır, yakışır diyor.
Şey aga bir tur da buraya git. Bir tur da buraya git. Evet birazcık bu.
Onlar istemiyor.
İlişki hayatınız şu an ne durumdadır? Var mı sevgiliniz?
Tam duydunuz.
Aga kaderle ikiniz dans etsenize Münevver.
Duyuyorsunuz gerçekten şiire gazel
Şimdi e, iki tane kuma, iki tane kuma birazdan dans edecek.
Ya burada kuma olaraktan ya bu kız niye kuma olaraktan burada?
Kader Hanım, Kader Hanım, Kader Hanım, Kader Hanım.
Kuma olaraktan <laughs> psikolojisi, psikolojisi bozulmuş durumda çünkü kuma olmasının psikolojisini kaldıramamış.
Kaldıramadım psikolojimi abla.
Kuma olmanın psikolojisini kaldıramamış, görüyor musun?
Neyi? Yaktı elimi.
Kuma olmanın psikolojisini.
Neyi mi?
Kuma kuma psikolojisi.
Ha kuma olmalı.
Benim yüz, yüz beş tane sevgilim var, yüz beş o.
Gerçekten zor e, bir şey. Allah sana kolaylık versin.
Çok üzüldük gerçekten, biz böyle bir düğün olmasını
Ah, elim
Ne oldu?
beklemiyoruz.
yandı. İkinci elim yaktı.
Kuma psikolojisi.
Ha. Üzülmeyin Kader Hanım.
Ya gelin yanım niye böyle oturuyor?
Atlayabilirsiniz.
Kocam terk etti beni. Niye burada böyle oturuyorsunuz? Göster oturuşunu. Gelinliğimi üstümden aldılar. Kumanız varmış.
Üzgün müsünüz Münevver Hanım?
Çok üzgünüm.
Aga hop yaptım. Bakmaya başladım dışarıdaki.
Ee, gelinliğimi üstümden alındı, dedi ki sen erkek
Etlerime kadar almışlar buzluğumda et yok et. Ay Allah belanızı versin. <laughs>
olacaksın ve böyle.
Tamamdır artık düğünümüz bitti.
<laughs> Bakmayı bırak.
Düğünümüzü bitir artık. Düğünümüz burada bitmiştir.
Dur dur. Ne, ne diyordun?
Dans edeceğiz biz.
Ha tamam hadi iki, iki, kaldı.
Gelinliğimi üstümden alındı, erkek olacaksın dedi. Böyle erkek gibi.
İki kuma dans hakkında. Böyle neler düşünüyorsunuz?
Versene bir şey yapacağım.
Eee
Gözüme sokma lan!
Versene. Orçun burada.
dans edecektik aga ya.
Neler neler aç.
Dur. O şarkıyı bul ama ona göre. Of ya o neydi şarkının adı?
Göstersene beni. Kumaya hayır.
Benim telefon nerede ya?
Bunu YouTube'a attığını düşünsene.
Açacağım zaten.
YouTube'a atacak bu.
Kuma.
Selam. Kuma kız. Ben şey ünlüyüm biraz. Yani videomuzun içine geçecek.
İşte
Aile atması.
Aga bu bu.
görüyorsunuz böyle bir köy düğününe geldik. Burası Uzun Tepe'nin düğününün geleneğidir.
Ufak bir... Bu. Ha?
Aga ben şarkı
Ben mi seni döndüreyim? Biraz da tango. İtalyanım ben.
Vals yapacaksın. Vals yapacaksın.
İta şey düğün sahibi geldi.
Ben bunları beğenmedim oynayışlarını. Ne için dinledim?
İtalyan mısınız siz?
Aga
Aga sus.
İtalyan mısınız? Doğru mu?
Aga sus.
İtalyanca biliyor musun?
Evet evet.
Kızlar.
Gel gel gel.
Ben düğün kameramanı. Ben kameraman adı düğün kameramanı.
Nasıl aga bir öğret ilk önce ama.
Gel.
Kızlar. Herkes tek tek çekiyorum.
Şöyle mi?
Ay, kızlar bakın. Kızlar bakın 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 bakın
Aga bir dakika durun bir.
Ben başa geçeyim bekle.
kızlar bakın bakın bakın.
Sen bir yavaş yap ilk önce hareketleri. Gel aga.
Kızlar bakın.
Böyle. Sonra geri mi çekiyorsun?
Tam kızlar.
Ay tiplere bak amına koyayım gerizekalı.
Evet böyle yapıyorlar.
Dayanamadı oradan bu duygusal.
Böyle gitme ağlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi İstiklal Marşı'na gidiyoruz. Hayırlısıyla. Geçti. Hadi ya çıkalım mı? Ne bekliyorsun? Biz şu dolarları söyle, söyle. Söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Bu arada vlogumuzda hayırlı cumalar demeyi unuttuk.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. İlahi Abdülkadir Geylani aç. Abdülkadir Geylani.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Hayırlı cumalar Elif kardeşim bu arada. Evet arkadaşlar, hayırlı cumalar hepinize. Sizi çok seviyoruz. Ee, inşallah para kazanırız YouTube'dan. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Artık e, izleyin, bir like atın videolarımıza yani. Boş boşuna çekmeyelim. O kadar para kazanmak için çekiyoruz. Bütün okul beni dinliyor şu an arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Yorum, yorum atan herkese Yorum atan herkese bir öpücük.
Bye.
Yorum atan herkese iPhone.
Evet.
iPhone Yorum atan herkese iPhone.
I- iPhone on altı Max. Evet.
Pro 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 Pro. İki yorum atan iki iPhone altı.
Double. Biz niye buradan indik?
Kantine gidelim ya.
Hadi.
elli beğenide sizin için öğretim göre gideceğiz.
Her şey sizin için.
Öyle. yüz beğeni atın. yüz beğeni atarsanız ailemizden gideceğiz. İstanbul'a gideceğiz.
Hadi. Tirane.
A few moments later.
Kızım okul bitti, süslü oluyor.
Dur.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Ay. Ay buraya uzun süredir gelmiyorduk ya. Onlar toplanana kadar biz otururuz.
Evet. Ana götüm dondu lan.
Islak kanka. Değil yok değil.
Hadi eve gidiyoruz, bir şey olmaz.
Artık eve. Buraya bayağıdır gelmiyorduk bu arada, özlemişiz.
Aa. Evet.
Hava çok güzel.
Ay havada bir soğumuş bir soğumuş. Buz gibi. Bakın kim geliyor.
Bir anda okulun hoparlörünü bana sana bak.
<laughs> Oturduk şimdi İstiklal Marşı sıra var. Hadi eve. Ay çok soğuk be.
Ezan
Ezan okunuyor.
Aziz Allah.
Duymadım. Tamam duymadım.
Yeni başladı değil mi Aynen size?
Vlogu.
Duymadım.
Ay bütün okul buradaymış kız, daha yeni iniyor. Bakın size göstereceğim okulu. Görüyor musunuz? Görüyorlar mı?
Bugün herkes gelmiş. Cuma günü herkes korkudan gelmiş. Biz de olsa da geldik aslında korkudan.
Biz de geldik.
Biz de korkudan geldik. Yarın gel.
Haftaya gelmeyeceğim ben.
Haftaya ben de geleceğim.
İki, iki hafta cuma yokuz.
Ama sarayı gördün mü?